Evet arkadaşlar merhaba. Brokheaven, bugün arkadaşlar Brokheaven oynuyoruz ama her abone olduğunu her abone olduğunuzda ve like attığınızda arkadaşlar aracım değişiyor. Hadi arkadaşlar abone olun ve like atın. Benim de çok güzel araçlarım, arabalarım olsun. Abi bana da versen abi bir tur atayım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atın. Vay arkadaşlar bir kişi kanalıma abone oldu. Motorum oldu. Vay çok güzel. Arkadaşlar yine abone olun ve like atın. Beni çok mutlu edersiniz. Vay arkadaşlar bir kişi daha abone olup like attı ve yepyeni bir arabam oldu. Vay şekil. Araba değil roket roket ama bence daha da güzel olabilir. Hadi arkadaşlar abone olun ve like atın. Beni kırmayı unut kırma kırmayın. Arkadaşlar yine bir like atmış galiba. Ye, çünkü yepyeni bir aracım oldu. Çok mutluyum arkadaşlar. Devam edin. Abone olun, like atın. Abone olun, like atın arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Baksanıza arkadaşlar arabam çok güzel oldu. Gerçekten diyorum. Arkadaşlar beni mutlu ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen kendime bir tane dondurma yapacağım. Dondurma arabam da oldu. Bu da aynı zamanda yeni gelen güncellemedendi. Vay be, dondurmamı da yiyeyim. Arkadaşlar abone olup like attığınız için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.